Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David. Selam.
Sıla.
David, gözlerini kapat.
Ne?
Seni çok güzel bir sürpriz bekliyor. Bayağıdır sürpriz oyuncak almamıştık sana. Gözlerini kapat ama. Şimdi gelecek içeriden. Evet, bekliyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor.
Baba geliyor.
Evet. Hot Wheels'ten.
Bu hayır.
Aha. Hot Wheels'ten mükemmel bir otobüs ve içinde araç var.
Oh, aç. Bu bebek.
Aha. Açalım mı hemen?
Aha. Açayım. Aa baba ben açayım.
Sen mi açacaksın? Sen aç hadi. Hı hı.
Bu seni
Şöyle ben bir... Neyse sen <laughs> iyice bir incele. Bayağıdır Hot Wheels almıyorduk David. Özlemişsindir diye. Oo bak. Şunu kapat. Hı hı. Süper değil mi David? David o kadar beğendi ki bizi bile unuttu. Oo, içinden çıkan araba da mükemmel.
Baba
Evet, araç otobüse giriş yap.
Baby. Baby.
Benzin bitti yine.
Baba
Evet, ver ben bir göstereyim.
Ne? Al. Bu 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 açayım.
Aha, burada megafonumuz var. Evet, şimdi bak.
Ne?
Bu aracımızın e, otobüsü. Aracımız yarışmadığı zamanlarda bu otobüsle seyahat ediyor.
Hayır. Bu tabii.
Hı hı, bak.
O bu bu da.
Şimdi bak, burada giriş kapısı var. Açıyoruz. Hemen geliyor. Buradan buraya giriyor böyle. Kapağını kapatabiliyoruz. İstersek böyle hareket ettirebiliyoruz otobüsümüzü.
Tamam.
Bir de David, e, otobüsün bakım zamanı, e, arabanın bakım zamanı geldi. Hemen arka kapıyı açıyoruz. Arabamız çıkıyor buradan. Daha sonra şuna basıyoruz, sarı düğmeye. Buradan bakım seti açılıyor. Hı hı, kapatıyoruz tabii. Arabamız geliyor, bakım yerine giriyor. Hemen <laughs> buradan benzin şeyini al.
Bu bu bu.
<laughs> Buradan benzini alıp aracımıza benzini dolduruyoruz.
Benzin doluyor. Diğer bakımlar da yapıldıktan sonra ekranda değerlere bakıyoruz. Her şey normal. Şurada sarı bir düğmemiz var. Tabii altında yolumuz var. Düğmeye basıyoruz. Yol açılıyor ve arabamız gidiyor. Evet David, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet, dükkan sahibi telaş içinde. Hemen polise